Evet arkadaşlar merhaba, ben L P S Melek, Melek'ten Şekerci Kaplan. Bugün sizlerle birkaç duyuru yapacağız. Evet, kamerayı biraz e, düzgün tutmadıysam beni bağışlayın lütfen. Bir dakika. Düzgün tutamadım kamerayı. Şarjım çok az, hemen geçeceğim. Ee, ben yeni video paylaşıyorum. Nasıl çektiğimi yorumlara yazarsanız iyi olur. Ee, istek videolarınızı bekliyorum. Ee, e, bu kadar yani. Ee, kanal tanıtımında size de tekrar bir şey söyleyeceğim. Ee, böyle lütfen argo ve küfür bir şeyler kullanmayın ve e, ay sen böylesin, ay sen böyle, ay sen böylesin falan demesinler. Ee, hem e, böyle diyenlere gıcık olurum. Seviyorum. Bay bay. Bu arada ben kanalımın ismini seçtim. <laughs> Ve size hiç sormadan seçtim. Herkesin kanalının işi, bazılarının yani. Bazılarının kanalının işi e, şey, e, sak kedi var ya, L P S işi sakız. İşte o ve benim kanalımın işi hem o bir de ben. Ben yedekliyim. Seviyorum. Bay bay. Güle güle. Abone olma. Pardon, kamera düştü. Abone olma beğenmeyi, abone olma beğenmeyi unutmayınız. Seviyorum. Bay bay. Yorum yazmayı da. İstek videolarınızı bekliyorum. Bye.